Spotlight, moonlight, get white dripping, get your Mariah. Shawty look good in the moonlight. All this pussy nigga so bad, my spotlight.
Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Affroad Chronicles diye bir oyun var işte. Onu oynayacağız. Oyunu tanıtacağım size ilk başta. Oyunda iki tane harita bulunuyor ilk başta oyuna başladığınızda. Gördüğünüz gibi bir üstte var, bir de altta var. Şimdi burada farklı araçlarımız var. Bize ilk başta UZ 452 diye bir aracı veriyor. UZ 453 falan var. 88.000 lira. 12.000 lira, 18.500 lira, 19.000 liralık araç var. Tabii en iyisi bu. Şimdi bizim aracımıza bakalım. Aracın tekerlerini değiştirebiliyoruz istersek. Gördüğünüz gibi. İsterseniz hani büyük bir teker ya da çift teker yapabiliyor. Bakın çift teker de olabiliyor araç. Yani ben bunu seçtim. Jantını değiştirebiliyorsunuz. Ondan sonra burada lisanslar var. Para kazandıkça lisansları açıyorsunuz. Daha fazla para kazanabiliyorsunuz yani yaptığınız görevlerden. Burada görevler var. İşte H lisansı istiyormuş mesela. Ama H yazdığına bakmayın. Farklı lisanslar istiyor. H diye. H lisansı olabiliyor. Bunun için diyor bak H yazıyordu. E lisansı istiyor diyor. Mesela bir tane daha göreve tıklayalım. Mesela şuna tıklıyorum. Mesela bu görev bende açık. C lisansı istiyordu onun için. Mesela bunlar hep paket zaten. Yükümüz paketmiş. E lisansı istiyor paketler için. Diğer haritaya baktığımız zaman mesela bunlar bende açık. Bunlar da paketmiş. E lisansı istiyor. H ile insan taşıyabiliyoruz da insan bu arabayla taşınmıyor galiba. Aynen, insanı bu arabayla taşıyacağız. Onun için arabayı almak gerekiyor. Bir de lisansı almak gerekiyor. Şimdi bir tane haritadan başlayalım. Arabayı değiştirelim. Şimdi yukarıdaki haritadan mesela şu baştakine falan tıklayalım bir tanesine. Drive diyelim. Şimdi arkadaşlar sağ tarafta gördüğünüz gibi vitesler var. Yukarı attığımız zaman, sol taraftan yukarı attığımız zaman tek çekerde gidiyor araba. Yani iki teker birden zorluyor. Geri vitese attığımızda hani iki teker zorlayarak geri geri gidiyor. Çok badana çekersiniz böyle. Sağ taraftan dört çekeri alabiliyorsunuz. Hani kaldığınız yerlerde filan. Ondan sonra arkaya attığınızda da dört çekerle geri geri gidiyor. Ama fazla yakıt yakıyor.
Üstten indirdiğiniz zaman şeyde görürsünüz zaten. Şimdi yolumuza devam edelim. Şimdi yükü yüklüyor. Bu harita biraz daha virajlı filan, diğer harita açık. Biraz gidelim. Hızlı giderseniz teker dönmüyor yani bir yere vurma şansınız artıyor. İleride yakıt filan taşıyorsunuz arkanızda. O zaman yavaş gitmek zorundasınız. Hani çarptığınız zaman da bitiyor. Patlıyor arkadaki şey. Ama şimdilik sıkıntı olmuyor. Arkadaşlar bir de dikkat edin. O işaretle gösterdiği şeyleri almayı unutmayın. Almadığınız zaman bir daha geri dönmek zorunda kalmayın. Ben biraz oynadım bu oyunu. Yani oyun zevkli ama para kazanması zor yani oyunda. Onun için yani çok oynamanız gerekiyor. Bir de yakıt zamanlı. Mesela yakıtınız azaldığı zaman mesela 1 saatte 2 saatte filan deponuz doluyor. Ondan sonra tekrar oynayabiliyorsunuz. Ona da dikkat edin. Mesela yakıtınız biterse yola devam edemezsiniz. Onun için yani yükü almayın derim. Mesela bu level bitti. Bu bölüm bitti. Bir de diğer haritadan göstereyim. Oyun gayet zevkli. Yani oyunda sıkılmazsanız bayağı ilerlersiniz. Yani bayağı oynarsınız bu oyunu. Mesela bir tane de buradan seçtim. Bu harita açık bayağı bir. Dümdüz yol gidiyorsunuz. Arkadaşlar bu çitlerin şu an içinden geçilebiliyor. Yani yükü yüklüyor. Bu çitlerin içinden geçebiliyorsunuz arkadaşlar. Yani pek de korkmanıza gerek yok çitlerden. Ama ilerideki güncellemelerde düzeltirler. Arada bir böyle ekranda gördüğünüz gibi şeyler oluyor. Oyun daha yeni çıktı, hani geliştirme aşamasında. Onun için yani. Beta diye geçiyordu oyun zaten. Araba kayıyor. Yani arkadaşlar gördüğünüz gibi bu oyun böyle. Mesela arkadaki yükler gitmiş diye görünüyor. Ha, az önce boşalttı. Bu bölümde böyleydi arkadaşlar.
Arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bu serinin devamı gelecektir. Farklı farklı oyunlar göstereceğim. Yani abone de olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. İstediğiniz oyun varsa yükleyip de tanıtabiliriz. Mesela hani ben bu oyunu biliyorum, arkadaşlarım da bilsin gibisinden yani. Başkaları da oynasın diyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim.